Merhaba değerli dostlar. Farkında mısınız? Aylardan beri sadece İsrail'i ve CHP'yi konuşuyoruz. İsrail'in yaptığı soykırımları, zulümleri konuşuyoruz. CHP'nin de işte o kurultaydan bu yana Özgür Özel nasıl seçildi, ne kadar para ödendi, bu paralar nereden geldi, sonra İmamoğlu'nun yaptığı yolsuzluklar vesaire, bunları konuşuyoruz. Oysa bir düşünün, şöyle etrafımıza bir bakın. Öyle bir dönem yaşıyor ki dünya, neredeyse 100 yıldan bu yana yaşanan gelişmelerin bir kilit taşı konuyor. Ve etrafımızdaki sınırlar yeniden çiziliyor. Bir şeyler oluyor. Ama bizim gündemimiz işte içeride de maalesef CHP. Şimdi işin garibi, bu konuştuğumuz konuların ne bize faydası var, ne memlekete faydası var, ne de CHP'ye faydası var. Yani mesela bu işte onlar konuştuğu için biz de mecburen o bataklığa çekiyorlar, konuşuyoruz. Konuşulan konuların mesela CHP'yi nasıl iktidara getireceği mi konuşuluyor? Yani konuşulan konular bunlar mı? Yok. Tamamen CHP'lilerden kaynaklanan işte kim kime ne kadar para verdi, kim kimi aldattı, kim kiminle bilmem ne yaptı. Yani kendi aralarındaki kavgaları konuşuyoruz. Gene mahkeme erteledi biliyorsunuz bu suistimal davasını, şaibeli kurultay davasını. Gene Eylül'e kadar CHP'yi konuşmaya devam edeceğiz maalesef. Bu bataklıkta efendim bocalamaya devam edeceğiz. Kimseye bir faydası yok. Şimdi bir demokratik ülkede, yani gerçekten yöneticilerin seçimle iş başına geldiği bir ülkede muhalefetin böyle bir bataklıkta olması gerçekten çok büyük bir felakettir. Çünkü eğer muhalefet, yani sözüm ona kendisini iktidar için en güçlü parti gören ve o durumda olan muhalefet böyle saçma sapan şeylere ulaşırsa eğer, o zaman iktidar da daha çok hata yapmaya başlar. Yani bugün AK Parti iktidarının yaptığı hataların büyük çoğunluğunun sebebi de CHP'nin bu saçma sapan uğraştığı şeylerdir. Çünkü hiçbirisi şu anda CHP'nin yaptığı hiçbirisi efendim AK Parti'nin icraatlarının eksiklerini bulmak, efendim daha iyisinin iyi projeler ortaya koymak, biz olsaydı şunu yapardık. Bunlar değil. Kendileri uğraşıyorlar tamamen. Bu da tabii ki iktidarı rehavete sevk eder. Halbuki şöyle iktidarın ensesinde boza pişiren, sürekli yanlışlarını arayan bir muhalefet olsaydı muhtemelen bugün çok farklı AK Parti olurdu. Demeyin sakın ya hocam ya sen de AK Parti'nin yanlışlarını getirdin CHP'ye yükledin. Gerçekten burada CHP'nin bu boş vermişliğinin, CHP'nin bu kendine hayrı olmamış olmazlığın çok büyük fayda etkisi var. İster istemez insan şunu söylüyor tabii. Ya muhalefetteyken bile ki yani gerçi yerel yönetimlerde CHP'nin yönettiği yerlerdeki durumu da görüyoruz. Bu şekilde yani birbirini yiyen bir partinin iktidara geldiği zaman bölüşecek, ne diyeyim ona, yani pasta daha büyüdüğü zaman o zaman nasıl kavga ederler, ne hale gelirler bilmiyorum yani. Veya Türkiye, Türk milleti bizler muhalefetteyken bu CHP'den bu kadar çekiyoruz. Bizi bataklığa çekiyor, gündemimizi meşgul ediyor. Allah korusun bir de bunlar iktidarda olsa bilmiyorum ne yaparız ya. Allah muhafaza. Saygılar sunuyorum.